Trump-Musk kavgası Amerika savunma sistemlerini sarsıyor. Altın Kubbe tehlikede, ordu tetikte. Peki şimdi ne olacak? Amerikan siyasetinde haftalardır kaynayan kazan sonunda taştı. Bir zamanlar aynı masada poz veren Başkan Donald Trump'la teknoloji imparatoru Elon Musk arasındaki perde arkasında büyüyen gerilim artık sahnenin tam ortasında, tüm dünyanın gözleri önünde patladı. Ama bu kişisel bir ego savaşı olmaktan çok daha fazlası. Amerika'nın uzaydan savunmaya, iletişimden stratejik caydırıcılığa kadar uzanan milli güvenlik mimarisi ciddi bir tehdit altında. Her şey Trump'ın sosyal medya paylaşımı sonrası başladı. Bütçemizde milyarlarca tasarruf için Elon'un hükümet sübvansiyonlarını kesmek yeterli çıkışı Musk'tan yanıtı geciktirmedi. Musk'ın sahibi olduğu SpaceX sadece uydu değil, aynı zamanda Amerika'nın küresel askeri erişiminin taşıyıcısı. iki bin yirmi dörtte yapılan fırlatmaların yüzde seksen dördü SpaceX roketleriyle gerçekleşti. Falcon dokuz ve Heavy roketleri sadece ticari değil, Pentagon, C I A ve NASA gibi kurumlar için de stratejik görevleri omuzluyor. Ancak şimdi bu işbirlikleri bir bıçak sırtında. Trump'ın büyük güvenlik rüyası olan Altın Kubbe sistemi de doğrudan SpaceX'in taşıyıcılığına bağlı. Şimdi bu sistemin taşıyıcı ayağı topallarsa tüm plan çökebilir. Trump geri adım atar mı bilinmez. Musk'ın hırsı da sınır tanımıyor. Eğer bu restleşme büyürse sadece Dragon değil, Amerika'nın geleceği de atmosfere takılı kalabilir.